Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber annem, kardeşim ve ben şu Fantayı deniyoruz.
Ben.
Şöyle burada yazıyor ki karışık aromalı gazoz yazıyor. Yani şunu açar mısın?
Üç.
Bunu A101'den aldık arkadaşlar. Yeni çıkmış bir A101.
Açısı.
Ben bunu nasıl açayım kızım? Açamam ki.
Nasıl açacağız? Kamera arkası.
Açamam ki.
Ben açacağım.
<laughs> Dön ya. Açtın mı? Açtım. Güzel kokuyor mu? Bakayım ben.
Şurup gibi.
Anne.
<laughs> Daha koklamadım.
<laughs> İlahi ya. Dur.
Dene. <laughs> İlk sen dene. <laughs> Dur dur. İlk ben deneyeyim. Fedakar bir anne olduğum için.
Ben de.
Güzel mi?
Ben de
Dur İlay, senin de var.
Yani fena değil. Çok şekerli değil.
Bu ne?
Bakıyoruz.
Bu ne kokusu ya?
Ben de.
Arkadaşlar açtım. Bakıyoruz.
Bu ne? Ne yok?
Evimizin yeni gazosu. Bu ne ya?
Bu ne?
Ben söylüyorum neli olduğunu. <clears throat>
Anne hemen oradan bak söyle.
Burada yazmıyor İpek. Burada diyor ki tarifini bulun diyor.
Ben kokuyor.
Gizli tadı tahmin et diyor.
Ama ben kokuyor anne.
Dur bir dakika İlhan. Güzel mi tadı?
Evet.
Bence bu
Gel.
Benim pembe şurubumdan.
Calpol'lü. <laughs> Evet bu Calpol'lü.
Arkadaşlar asitli.
Ateş düşürücü var ya çocukların Calpol'ü.
Bu ne?
Asitli.
Esprimi açıklamak zorunda kaldım. Hiç sevmediğim bir şey.
Bu ne? Kokuyor bir şey.
Ne bileyim ablanın işte öyle istedi aldık.
Oh. Bir şey ne?
Yani artık bunu içersin diye düşünüyorum. Güzel mi tadı?
Acı.
Hayır ben içmem bunu.
Ben içeceğim.
Ne yapacağız biz bunu? Babuş konuşacağım.
Çiçekleri sularım.
Abart anne.
Bilindik bir koku.
Dil de çok fazla asit yapıyor.
Ay şimdi. Üç.
Sen zaten asitli içecek içmezsin ki.
Üç.
İlacım dur. Ya tamam bir dur içeceğim.
Ben.
Bilemedim.
Ben bilemedim.
Tamam bitti mi şimdi şeyin?
Hı.
Hadi hoşça kal de o zaman İlay sen.
Tatan.
<laughs> Kalk bakayım şöyle bir.
Arkadaşlar. Ay. Sakın almayın. Çok kötü. Tavsiye etmem.
Ama en azından neli olduğunu bulduk.
Neydi?
Kalp.
<laughs>
Tamam mı? Hadi.
Arkadaşlar bye bye.
Herkese bay bay.
Arkadaşlar bay bay.
Bye.
Bay bay.
Bye.
Bay bay.
Arkadaşlar bu arada deneme videolarının daha fazlası gelsin istiyorsanız lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Bye. Dende. Den den
Görüşürüz. Görüşürüz. Tutamıyorum ya.
Kapandı mı?
Hayır.
Dur ben deneyeyim.